Mümtaz'ın Rasathanesi. Eski rasathane, şehrin gürültüsünden ve ışıklarından çok uzakta, sessiz bir tepenin zirvesinde huzurla uyukluyordu. Yüzyıllar önce büyük bir sabırla örülmüş o kalın taş duvarlar, gecenin serin rüzgarlarına karşı dimdik ayaktaydı. Güneşin gün boyu cömertçe sunduğu sıcaklığı taşlarının derinliklerinde saklıyor, gece çökünce bu sıcaklığı usulca dışarıya, karanlığa bırakıyordu. İçeride zamanın akmadığı, sadece anın yaşandığı bir huzur vardı. Mekanı aydınlatan tek şey köşedeki loş, kırmızı ışıktı. Bu gözleri yormayan, onları o kadife karanlığa ve gökyüzünün sırlarına hazırlayan şefkatli bir aydınlatmaydı. Mümtaz, o çok sevdiği serin taş zeminde adımlarını yavaşça atıyordu. Ayakkabılarının çıkardığı yumuşak ses, binlerce gece boyunca bu kubbenin altında yankılanan o tanıdık melodinin bir parçasıydı. Elleri ezbere bildiği bir hareketle teleskobun gövdesine uzandı. O kadar çok, o kadar sevgiyle dokunmuştu ki bu metale, Mümtaz'ın parmak uçları sert çeliğin üzerinde zamanla pürüzsüz bir iz bırakmıştı. Bu dev alet onun için sadece merceklerden oluşan bir makine değildi. O, sonsuzluğa açılan bir pencere, sadık bir dosttu. Mümtaz teleskobun yanına gelip durdu ve ciğerlerini dolduracak kadar derin bir nefes aldı. Hissedebiliyor musun o kokuyu? Nemli toprağın taze kokusu, uzaktaki çam ormanlarından gelen reçine raihası ve belki de yıldızların kendisinden gelen o ferahlatıcı serinlik. Günün tüm yorgunluğu Mümtaz'ın omuzlarında hafif bir örtü gibi duruyordu şimdi. Ama bu insanı üzen bir yük değil, dinlenme vaktinin geldiğini müjdeleyen tatlı bir yorgunluktu. Şehrin telaşı, korna sesleri, insanların koşuşturmacası çok uzaklarda kalmıştı. Burada sadece sükunet ve Mümtaz vardı. Yavaşça, hiç acele etmeden teleskobun yönlendirme kolunu kavradı. Avuç içleri metalin serinliğini hissetti. Mekanizma uykusundan uyanan bir dev gibi sessizce inledi. İyi yağlanmış dişlilerin o yumuşak tıkırtısı Mümtaz için dünyanın en güzel şarkısıydı. Yıllardır aynı hareket, aynı özen.
Ellerinde en ufak bir acele yoktu. Çünkü o da biliyordu ki burada zaman dünyadakinden çok daha yavaş akıyordu. Teleskop milim milim gökyüzünün o engin denizinde yeni bir rotaya döndü. Mümtaz başını kaldırıp kubbenin üzerindeki açıklığa baktı. Orada, başımızın üzerindeki o sonsuz karanlıkta milyonlarca yıldız birer pırlanta gibi parıldıyordu. Her biri bir güneş, her biri bir hayat kaynağıydı. Ama bu gece Mümtaz'ın aradığı şey yıldızlar değildi. O nebulaları, yıldızların doğduğu o renkli, o devasa bulutları ziyaret etmek istiyordu. Gözünü merceğe yaklaştırdı. İlk başta sadece yoğun bir karanlık gördü. Ama bekledi, gözlerinin alışmasına izin verdi. Ve sonra yavaş yavaş sanki sihirli bir mürekkep kağıda damlamış gibi ışık belirmeye başladı. Önce solgun bir leke, sonra daha belirgin bir form. Ve işte oradaydı. Dev bir bulut. Mor ve pembe tonlarının birbirine karıştığı, uzayın derinliklerinde sessizce süzülen bir şaheser. O kadar uzaktaydı ki şu anda Mümtaz'ın gördüğü bu ışık aslında binlerce yıl önce oradan yola çıkmıştı. Mümtaz, yüzünde beliren huzurlu bir tebessümle izlemeye devam etti. Bu düşünce onu her zaman rahatlatırdı. Zamanın o muazzam genişliği, uzayın sonsuz sessizliği, kendi hayatının kısalığı, günlük dertlerin anlamsızlığı, hepsi bu büyüklük karşısında eriyip gidiyordu. Nebula sanki canlıymış, sanki nefes alıyormuş gibi hafifçe titreşiyordu. Renkler, ah o renkler. Morun en koyu tonundan pembenin en yumuşak haline akan o geçişler. Sanki görünmez bir ressam fırçasını gökyüzüne dokundurmuş ve oraya bu eşsiz eseri bırakmıştı. Mümtaz bir süre sonra başını kaldırıp hafifçe gerindi. Boynunda tatlı bir tutulma vardı ama bu da geceye aitti. Rasathanenin içinde ağır adımlarla dolaşmaya başladı. Duvarlarda asılı duran eski haritalara gözü takıldı. Yüzyıllar önce çizilmiş gökyüzü haritaları, sararmış kağıtlar. Kendisinden önceki gözlemciler de aynı merakla bu gökyüzüne bakmışlardı. Ve şimdi o, bu kadim ailenin bir parçasıydı. Köşedeki küçük ahşap masanın yanına geldi. Üzerinde emektar bir termos ve bir fincan duruyordu. Kapağı açtığında yükselen buhar odanın serin havasına karıştı. Kendine bitki çayı doldurdu. Ihlamur ve bal kokusu yayıldı etrafa.
Fincanı iki avucunun arasına alıp ısısını hissetti. İlk yudumu aldığında o ılık sıvı boğazından aşağı süzülürken pencereden dışarı baktı. Tepeden şehir bambaşka bir dünya gibi görünüyordu. Uzakta titreşen küçük ışıklar yaşamın devam ettiğini fısıldıyordu. Ama o ışıklar bile buradaki sessizliği bozmuyordu. Çayını bitirdikten sonra Mümtaz içinde taze bir dinginlikle tekrar teleskobuna döndü. Bu sefer rotası farklıydı. Elini nazikçe mekanizmaya koydu ve yavaşça, çok çok yavaşça döndürmeye başladı. Teleskop gökyüzündeki sessiz yolculuğuna devam etti. Mümtaz hiç acele etmiyordu. Her hareketi kasıtlı, her duraklaması anlamlıydı. Kubbenin içi serindi. Mümtaz omuzlarına kalın bir kazak almıştı ama soğuk onu rahatsız etmiyordu. Aslında bu serinlik zihninin berrak kalmasını, anın tadını çıkarmasını sağlıyordu. Bu sessizlikte evrenle baş başa kalmak paha biçilemezdi. Teleskop nihayet durdu. Mümtaz tekrar merceğe eğildi. Bu sefer gördüğü nebula az öncekinden çok daha farklıydı. Kırmızılar, turuncular, yanık kiremit tonları. Sanki uzayda sessiz bir ateş yanıyordu. Ama bu ateş yakıcı değildi. Sadece oradaydı, milyonlarca yıldır olduğu gibi. İhtişamla parlıyordu. Uzun süre baktı. Göz kapakları ağırlaşana kadar izledi. Sonra yavaşça doğruldu. Bu rasathane, bu taş bina artık Mümtaz'a bir ev, bir sığınak gibi geliyordu. Bu duvarlar, bu sessizlik, hepsi güvenliydi. Köşedeki eski ahşap sandalyeye oturdu, gözlerini kapattı. Gözleri kapalıyken bile zihninde o gökyüzünü görebiliyordu. Nebulalar, yıldızlar, gezegenlerin ahenkli dansı. Hepsi Mümtaz'ın zihninde canlanıyordu. Belki bir süre dalıp gitmişti. Gözlerini açtığında her şey aynıydı. Aynı kırmızı ışık, aynı güvenli sessizlik. Mümtaz hafifçe gülümsedi, ayağa kalktı. Bu geceki son durağına bakmak istiyordu. Teleskobun ayarlarını yaptı. Kubbenin yarığı yavaşça dönerek yeni bir konuma geldi. Mümtaz sabırla bekledi. Acele yok. Hiçbir şeye acele yok. Sonunda her şey hazırdı. Göz merceğine eğildi ve yavaş yavaş gecenin en büyük hediyesi belirdi. Bu nebula tül kadar hafifti. Mavi ve yeşil tonlarının dansı. Sanki bir rüyanın içinden gelmişti. Turkuaz bir denizin altındaki ışık oyunlarına benziyordu.
Mümtaz nefesini tuttu. Bu güzellik onu her seferinde şaşırtıyordu. Binlerce kez görmüştü ama her seferinde yeniydi. Mümtaz düşündü. Bu nebulanın kalbinde, o gaz bulutlarının arasında belki de şu anda yeni yıldızlar doğuyordu. Belki milyonlarca yıl sonra başka bir gözlemci o yıldızlara bakacaktı. Bu süreklilik hissi Mümtaz'ın ruhunu huzurla doldurdu. Kendisi gelip geçiciydi ama gözlem, merak ve gökyüzü hep orada olacaktı. Periskoptan uzaklaştı ve pencereye yürüdü. Dışarıda gece en koyu halindeydi. Rüzgar dinmiş, yaprak kımıldanıyordu. Sadece yıldızlar. Sakin, durgun. Samanyolu, gökyüzünü boydan boya saran o parlak kuşak tüm görkemiyle akıp gidiyordu. Mümtaz bu sonsuzluğun bir parçası olduğunu hissetti. Artık içeri dönme vaktiydi. Teleskobun yanına geldi, elini şefkatle metal gövdesinde gezdirdi. "Yarın görüşürüz," dedi içinden. Ve şimdi dinlenme zamanıydı. Rasathanenin köşesindeki küçük odaya geçti. Basit bir yatak, yumuşak bir yastık. Mümtaz oraya uzandı ve yün battaniyeyi üzerine çekti. Başını yastığa koyup tavana baktı. Orada tavana resmedilmiş eski takım yıldızlar vardı. Aslan, boğa, avcı. İnsanların binlerce yıllık hikayeleri. Mümtaz gülümsedi. Gözlerini yavaşça kapattı. Yorgunluk parmak uçlarından saç diplerine kadar tüm vücuduna tatlı bir uyuşuklukla yayıldı. Nefes aldı. Yavaş, derin ve düzenli. Göğsü usulca kalktı ve indi. Odanın sessizliği bir koza gibi etrafını sardı. Hiçbir ses, hiçbir rahatsızlık yoktu.
Zihninde az önce gördüğü o nebulalar hala dönüyordu.
Morlar pembelere, maviler yeşillere karışıyordu. Hepsi çok yavaş hareket ediyordu. Sanki uzayda kozmik bir vals yapıyorlardı. Mümtaz zihninde bu nebulaların arasında süzüldüğünü hayal etti. Ağırlıksızdı, özgürdü. Hiçbir endişe yoktu. Yan odada teleskopta dinleniyordu. Dışarıda yıldızlar parlamaya devam ediyordu. Ama şimdi, bu gece, Mümtaz derin bir huzurla uykuya dalıyordu. Nefesleri iyice yavaşladı. Kalbi sakin bir ritim tutturdu. Kasları gevşedi. Göz kapaklarının ardında son bir nebula belirdi. Altın sarısı, ışıl ışıl.
Ve yavaşça solmaya başladı. Karanlığa döndü. O yumuşak, o dinlendirici karanlığa. Mümtaz, rüyasız, derin bir uykuya bıraktı kendini. Artık yıldızları izlemiyordu. Onlarla birdi. Evrenin kucağındaydı. Rasathane tepede sessizce nöbetine devam etti. Gece derinleşti ve her şey sessizce, huzurla akmaya devam etti. Evren nefes aldı. Yıldızlar parladı ve sen de bu huzurun bir parçasısın. İyi geceler. Mümtaz'ın Rasathanesi. Eski rasathane, şehrin gürültüsünden ve ışıklarından çok uzakta, sessiz bir tepenin zirvesinde huzurla uyukluyordu. Yüzyıllar önce büyük bir sabırla örülmüş o kalın taş duvarlar, gecenin serin rüzgarlarına karşı dimdik ayaktaydı. Güneşin gün boyu cömertçe sunduğu sıcaklığı taşlarının derinliklerinde saklıyor, gece çökünce bu sıcaklığı usulca dışarıya, karanlığa bırakıyordu. İçeride zamanın akmadığı, sadece anın yaşandığı bir huzur vardı. Mekanı aydınlatan tek şey köşedeki loş, kırmızı ışıktı. Bu gözleri yormayan, onları o kadife karanlığa ve gökyüzünün sırlarına hazırlayan şefkatli bir aydınlatmaydı. Mümtaz, o çok sevdiği serin taş zeminde adımlarını yavaşça atıyordu. Ayakkabılarının çıkardığı yumuşak ses, binlerce gece boyunca bu kubbenin altında yankılanan o tanıdık melodinin bir parçasıydı. Elleri ezbere bildiği bir hareketle teleskobun gövdesine uzandı. O kadar çok, o kadar sevgiyle dokunmuştu ki bu metale, Mümtaz'ın parmak uçları sert çeliğin üzerinde zamanla pürüzsüz bir iz bırakmıştı. Bu dev alet onun için sadece merceklerden oluşan bir makine değildi. O, sonsuzluğa açılan bir pencere, sadık bir dosttu. Mümtaz, teleskobun yanına gelip durdu ve ciğerlerini dolduracak kadar derin bir nefes aldı. Hissedebiliyor musun o kokuyu? Nemli toprağın taze kokusu, uzaktaki çam ormanlarından gelen reçine raihası ve belki de yıldızların kendisinden gelen o ferahlatıcı serinlik. Günün tüm yorgunluğu Mümtaz'ın omuzlarında hafif bir örtü gibi duruyordu şimdi. Ama bu insanı üzen bir yük değil, dinlenme vaktinin geldiğini müjdeleyen tatlı bir yorgunluktu. Şehrin telaşı, korna sesleri, insanların koşuşturmacası çok uzaklarda kalmıştı. Burada sadece sükunet ve Mümtaz vardı.
Yavaşça, hiç acele etmeden teleskobun yönlendirme kolunu kavradı. Avuç içleri metalin serinliğini hissetti. Mekanizma uykusundan uyanan bir dev gibi sessizce inledi. İyi yağlanmış dişlilerin o yumuşak tıkırtısı Mümtaz için dünyanın en güzel şarkısıydı. Yıllardır aynı hareket, aynı özen. Ellerinde en ufak bir acele yoktu. Çünkü o da biliyordu ki burada zaman dünyadakinden çok daha yavaş akıyordu. Teleskop milim milim gökyüzünün o engin denizinde yeni bir rotaya döndü. Mümtaz başını kaldırıp kubbenin üzerindeki açıklığa baktı. Orada, başımızın üzerindeki o sonsuz karanlıkta milyonlarca yıldız birer pırlanta gibi parıldıyordu. Her biri bir güneş, her biri bir hayat kaynağıydı. Ama bu gece Mümtaz'ın aradığı şey yıldızlar değildi. O nebulaları, yıldızların doğduğu o renkli, o devasa bulutları ziyaret etmek istiyordu. Gözünü merceğe yaklaştırdı. İlk başta sadece yoğun bir karanlık gördü. Ama bekledi, gözlerinin alışmasına izin verdi. Ve sonra yavaş yavaş sanki sihirli bir mürekkep kağıda damlamış gibi ışık belirmeye başladı. Önce solgun bir leke, sonra daha belirgin bir form. Ve işte oradaydı. Dev bir bulut. Mor ve pembe tonlarının birbirine karıştığı, uzayın derinliklerinde sessizce süzülen bir şaheser. O kadar uzaktaydı ki şu anda Mümtaz'ın gördüğü bu ışık aslında binlerce yıl önce oradan yola çıkmıştı. Mümtaz, yüzünde beliren huzurlu bir tebessümle izlemeye devam etti. Bu düşünce onu her zaman rahatlatırdı. Zamanın o muazzam genişliği, uzayın sonsuz sessizliği, kendi hayatının kısalığı, günlük dertlerin anlamsızlığı, hepsi bu büyüklük karşısında eriyip gidiyordu. Nebula sanki canlıymış, sanki nefes alıyormuş gibi hafifçe titreşiyordu. Renkler, ah o renkler. Morun en koyu tonundan pembenin en yumuşak haline akan o geçişler. Sanki görünmez bir ressam fırçasını gökyüzüne dokundurmuş ve oraya bu eşsiz eseri bırakmıştı. Mümtaz bir süre sonra başını kaldırıp hafifçe gerindi. Boynunda tatlı bir tutulma vardı ama bu da geceye aitti. Rasathanenin içinde ağır adımlarla dolaşmaya başladı. Duvarlarda asılı duran eski haritalara gözü takıldı. Yüzyıllar önce çizilmiş gökyüzü haritaları, sararmış kağıtlar. Kendisinden önceki gözlemciler de aynı merakla bu gökyüzüne bakmışlardı. Ve şimdi o, bu kadim ailenin bir parçasıydı.
Köşedeki küçük ahşap masanın yanına geldi. Üzerinde emektar bir termos ve bir fincan duruyordu. Kapağı açtığında yükselen buhar odanın serin havasına karıştı. Kendine bitki çayı doldurdu. Ihlamur ve bal kokusu yayıldı etrafa. Fincanı iki avucunun arasına alıp ısısını hissetti. İlk yudumu aldığında o ılık sıvı boğazından aşağı süzülürken pencereden dışarı baktı. Tepeden şehir bambaşka bir dünya gibi görünüyordu. Uzakta titreşen küçük ışıklar yaşamın devam ettiğini fısıldıyordu. Ama o ışıklar bile buradaki sessizliği bozmuyordu. Çayını bitirdikten sonra Mümtaz içinde taze bir dinginlikle tekrar teleskobuna döndü. Bu sefer rotası farklıydı. Elini nazikçe mekanizmaya koydu ve yavaşça, çok çok yavaşça döndürmeye başladı. Teleskop gökyüzündeki sessiz yolculuğuna devam etti. Mümtaz hiç acele etmiyordu. Her hareketi kasıtlı, her duraklaması anlamlıydı. Kubbenin içi serindi. Mümtaz omuzlarına kalın bir kazak almıştı ama soğuk onu rahatsız etmiyordu. Aslında bu serinlik zihninin berrak kalmasını, anın tadını çıkarmasını sağlıyordu. Bu sessizlikte evrenle baş başa kalmak paha biçilemezdi. Teleskop nihayet durdu. Mümtaz tekrar merceğe eğildi. Bu sefer gördüğü nebula az öncekinden çok daha farklıydı. Kırmızılar, turuncular, yanık kiremit tonları. Sanki uzayda sessiz bir ateş yanıyordu. Ama bu ateş yakıcı değildi. Sadece oradaydı, milyonlarca yıldır olduğu gibi. İhtişamla parlıyordu. Uzun süre baktı. Göz kapakları ağırlaşana kadar izledi. Sonra yavaşça doğruldu. Bu rasathane, bu taş bina artık Mümtaz'a bir ev, bir sığınak gibi geliyordu. Bu duvarlar, bu sessizlik, hepsi güvenliydi. Köşedeki eski ahşap sandalyeye oturdu, gözlerini kapattı. Gözleri kapalıyken bile zihninde o gökyüzünü görebiliyordu. Nebulalar, yıldızlar, gezegenlerin ahenkli dansı. Hepsi Mümtaz'ın zihninde canlanıyordu. Belki bir süre dalıp gitmişti. Gözlerini açtığında her şey aynıydı. Aynı kırmızı ışık, aynı güvenli sessizlik. Mümtaz hafifçe gülümsedi, ayağa kalktı. Bu geceki son durağına bakmak istiyordu. Teleskobun ayarlarını yaptı. Kubbenin yarığı yavaşça dönerek yeni bir konuma geldi. Mümtaz sabırla bekledi. Acele yok. Hiçbir şeye acele yok. Sonunda her şey hazırdı. Göz merceğine eğildi ve yavaş yavaş gecenin en büyük hediyesi belirdi.
Bu nebula tül kadar hafifti. Mavi ve yeşil tonlarının dansı. Sanki bir rüyanın içinden gelmişti. Turkuaz bir denizin altındaki ışık oyunlarına benziyordu. Mümtaz nefesini tuttu. Bu güzellik onu her seferinde şaşırtıyordu. Binlerce kez görmüştü ama her seferinde yeniydi. Mümtaz düşündü. Bu nebulanın kalbinde, o gaz bulutlarının arasında belki de şu anda yeni yıldızlar doğuyordu. Belki milyonlarca yıl sonra başka bir gözlemci o yıldızlara bakacaktı. Bu süreklilik hissi Mümtaz'ın ruhunu huzurla doldurdu. Kendisi gelip geçiciydi ama gözlem, merak ve gökyüzü hep orada olacaktı. Periskoptan uzaklaştı ve pencereye yürüdü. Dışarıda gece en koyu halindeydi. Rüzgar dinmiş, yaprak kımıldanıyordu. Sadece yıldızlar. Sakin, durgun. Samanyolu, gökyüzünü boydan boya saran o parlak kuşak tüm görkemiyle akıp gidiyordu. Mümtaz bu sonsuzluğun bir parçası olduğunu hissetti. Artık içeri dönme vaktiydi. Teleskobun yanına geldi, elini şefkatle metal gövdesinde gezdirdi. "Yarın görüşürüz," dedi içinden. Ve şimdi dinlenme zamanıydı. Rasathanenin köşesindeki küçük odaya geçti. Basit bir yatak, yumuşak bir yastık. Mümtaz oraya uzandı ve yün battaniyeyi üzerine çekti. Başını yastığa koyup tavana baktı. Orada tavana resmedilmiş eski takım yıldızlar vardı. Aslan, boğa, avcı. İnsanların binlerce yıllık hikayeleri. Mümtaz gülümsedi. Gözlerini yavaşça kapattı. Yorgunluk parmak uçlarından saç diplerine kadar tüm vücuduna tatlı bir uyuşuklukla yayıldı. Nefes aldı. Yavaş, derin ve düzenli. Göğsü usulca kalktı ve indi. Odanın sessizliği bir koza gibi etrafını sardı. Hiçbir ses, hiçbir rahatsızlık yoktu.
Zihninde az önce gördüğü o nebulalar hala dönüyordu.
Morlar pembelere, maviler yeşillere karışıyordu. Hepsi çok yavaş hareket ediyordu. Sanki uzayda kozmik bir vals yapıyorlardı. Mümtaz zihninde bu nebulaların arasında süzüldüğünü hayal etti. Ağırlıksızdı, özgürdü. Hiçbir endişe yoktu. Yan odada teleskopta dinleniyordu. Dışarıda yıldızlar parlamaya devam ediyordu. Ama şimdi, bu gece, Mümtaz derin bir huzurla uykuya dalıyordu.
Nefesleri iyice yavaşladı. Kalbi sakin bir ritim tutturdu. Kasları gevşedi. Göz kapaklarının ardında son bir nebula belirdi. Altın sarısı, ışıl ışıl ve yavaşça solmaya başladı. Karanlığa döndü. O yumuşak, o dinlendirici karanlığa. Mümtaz, rüyasız, derin bir uykuya bıraktı kendini. Artık yıldızları izlemiyordu. Onlarla birdi. Evrenin kucağındaydı. Rasathane tepede sessizce nöbetine devam etti. Gece derinleşti ve her şey sessizce, huzurla akmaya devam etti. Evren nefes aldı. Yıldızlar parladı ve sen de bu huzurun bir parçasısın. İyi geceler.